Parıltının altında metalin bile eridiği bir dünya saklı. Etrafına baktığında ilk fark ettiğin şey aslında hiçbir şeyin net görünmediği olurdu. Gökyüzü kalın karbondioksit ve zehirli sülfürik asit bulutlarıyla kaplı. Manzara yoğun, sarı turuncu bir loşluğa bürünmüş. Güneş ışığı buraya zar zor sızdığı için gezegen kalıcı bir alacakaranlıkta yüzüyor. Gördüğünüz tek şey volkanik kayalar ve çatlaklardan ibaret çorak bir cehennem ovası. Her adımında yumuşak zemin sanki seni içine çekiyormuş gibi hissettiriyor. Üzerindeki giysi adeta zırhlı bir mini denizaltı gibi. Titanyum ve karbon kompozit plakalarla güçlendirilmiş. Çünkü burada atmosfer basıncı dünyadakinden doksan kat daha fazla. Yani okyanusların dokuz yüz metre derinliğindeymişsin gibi bir baskı. Giysinde ufacık bir çatlak bile olsa anında ezileceksin. Ama bitmedi. Bu inanılmaz basıncın üstüne bir de dört yüz yetmiş derece civarındaki yüzey sıcaklığı ekleniyor. Kurşun, kalay, hatta çinko bile burada sıvı halde akıyor. Bu kavurucu ısı Venüs'ün atmosferinin yarattığı kontrolden çıkmış bir sera etkisinin sonucu. Gezegen adeta kozmik bir düdüklü tencere gibi davranıyor. Isıyı içine hapsediyor ve asla dışarı bırakmıyor. Giysin beş yüz dereceye kadar dayanıklı, silikon karbürden yapılmış çok katmanlı bir termal kalkanla korunuyor. İçinde ise ısıyı sürekli olarak emip buharlaştıran özel bir soğutma sistemi canınız pahasına çalışıyor. Venera on üç sondası bin dokuz yüz seksen ikide buraya indiğinde sadece yüz yirmi yedi dakika dayanabilmişti. O metal dev bile sonunda eriyip çöktü. Senin giysin onun çok daha gelişmiş bir versiyonu. Ama bu bile sonsuza kadar koruyamaz. Zorlanarak da olsa bu kavurucu kayalık arazide ilerlemeye çalışıyorsun. Dışarıdaki zehirli sülfürik asit bulutları kimyasal dirençli tantalyum ve altın kaplamalı giysine sürekli saldırıyor. Etrafındaki karbondioksit doksan bar basınçta süperkritik bir akışkan halinde. Artık ne tamamen gaz ne de sıvı. Etrafını saran bu yoğun, neredeyse görünmez cehennem her an her şeyi ezip yok edebilecek kadar güçlü. Soğutma sistemin bu kesintisiz aşırı sıcaklığa daha fazla dayanamaz ve ilk iflas eden kısım olur. Vizöründeki uyarı göstergeleri hızla artarken giysin içeriden fırın gibi ısınmaya başlar. Saklanacak, gölgelenecek tek bir yer bile yok. Anında sıcak çarpması başlar. Bilincini kaybetmenle ölümün arasında geçen süre sadece bir dakika. Tam o anlarda giysinin titanyum plakalarına saldıran ezici basınç ve agresif sülfürik asit korumayı son darbeyle parçalamaya başlar. Yapı ısınıp çatlar ve Venüs'ün cehennem koşulları altında nihayetinde giysi çöker. Bu acımasız gezegende hayatta kalma süren yalnızca yirmi dakikaydı. Bu süre bile insan yapımı bir aracın başarısının limitlerini gösteriyor.